Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı gayet basit bir tatlı yapacağım. Öncelikle kek ile başlayacağım. Bunun için gereken malzemelerimiz 2 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 3 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 adet kabartma tozum ve 1 adet vanilin var ve 1 çay bardağı sıvı yağ. Evet arkadaşlar, kekimi 180 derecedeki fırınıma attım. Şimdi üzeri için krem şanti yapacağım. Bunun için gereken malzemelerimiz 1 paket krem şanti ve 1 su bardağı süt. El mikseri yardımıyla çırpacağım. Evet arkadaşlar, krem şantimi çırptım. Şimdi biraz soğuması için buzdolabına koyacağım. Evet arkadaşlar, krem şantiyi buzdolabına koydum. Şimdi sıra geldi en üstüne çikolata sos yapmaya. Bunun için gereken malzemelerimiz 2 su bardağı süt. 2 su bardağı süte toz karışımı olan çikolata sosumuzu ilave ediyoruz. Fokurdayana kadar güzel bir şekilde çırpacağız. Evet arkadaşlar, çikolata sosumu hazırladım. Oda sıcaklığına ulaştıktan sonra buzdolabına koyup soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kekimi güzel bir şekilde pişirdim ve biraz soğuması için bekledim. Şimdi kekimi ters çevirip soğutmuş olduğum krem şanti ile çikolata sosu üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, kekimi ters çevirdim. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel oldu. Şimdi üstünü süsleyip göstereceğim.
Krem şantiyi eşit bir şekilde sürdüm. Şimdi sıra geldi çikolata sosu dökmeye. Evet arkadaşlar, son olarak çikolata sos ile kekimin üstünü şu şekilde süsledim. Gayet güzel ve başarılı oldu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.